Ceyda Hanım.
Geliyorum.
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Hayır, bitti.
Ee, siz bırakın. Sizin için özel izin alırım. Görüşürsünüz.
Onu orada görmeye dayanamam. Söyleyin beklemesin.
Temyize başvuracağız ama pek umut yok. Üzmek için söylemiyorum, bilin diye.
Anladım.
Siz ne yapacaksınız?
Bilmiyorum.
Bir şeye ihtiyacınız olursa hiç çekinmeyin. Arayın lütfen.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Size de.
Üçüncü koğuşun selamları var abi.
Eyvallah. Katır.
Buyur abi.
Dağıt bakayım şunları.
Baş üstüne abi. Buyurun beyler.
Eyvallah, sağ olasın.
Buyur baba.
Sağ ol koçum.
Afiyet olsun. Buyur.
Sağ ol.
Tenezzül buyurmuyor musun?
Artist artist bakma lan. Yeşilçam değil burası.
Git başımdan, rahat bırak beni.
Adam gibi konuş. Tepsiyi yedin mi kafana rahatlarsın. Keçi.
Bana bak, bana bu ayaklar sökmez. Hadi!
Vay be. Analar neler doğuruyor. Aslanım benim. Sen kimi hadi çekiyorsun lan? Ha?
Gitme!
Ulan seni var ya.
Otur! Bırak!
Racon kesmeye kalktın ama Yusuf Yusuf sesleri bana kadar geldi. Bak sana bir iki tavsiyede bulunayım da ağzın burnunda alınca söylemediniz deme. Bir kere burası senin cebellezi ettiğin şirketlere benzemez. Bir düzenimiz vardır. Bir sürü de kuralımız. Madde bir. Çıkıntıları sevmeyiz. Madde iki. Burada çıkıntılık yapılmaz. Madde üç. Çıkıntıları itinayla törpüleriz. Bugünlük dersim bu kadar. İyi çalış. Yarın sözlü yapacağım.